Zeytinim Gemlik'ten izleyicileri merhaba. Bugün sizlere zeytinyağının faydalarından bahsedeceğim. Zeytinyağının faydaları saymakla bitmez. Yemeklerde kullanabileceğimiz gibi çiğ olarak da tüketebiliriz. Ara ara sabahları bir kaşık içebilirsek çok faydası olacaktır. Eğer bu şekilde tüketemiyorsak çeşitli baharatlarla karıştırarak tüketebiliriz. Zeytinyağı sindirimi kolaylaştırdığı için kilo vermeye yardımcı olur. Zeytinyağının içerisinde bol miktarda E vitamini vardır. Bu E vitamini kemik gelişimini sağlar. Yine aynı şekilde zeytinyağı cilt sağlığını korur. Kolesterolü düzenler, kalp problemini azaltır. Yaşlanmayı da geciktirir. Her şeyin fazlasının zarar olduğu gibi zeytinyağını da içerek fazla tüketirsek sindirim sistemimize zarar verebilir. Pul biber, kekik, nane, limon kendi isteğinize göre baharatlarla karıştırarak güzel bir kahvaltılık elde edebilirsiniz. Ekmeğimizi bu karışıma bandırarak afiyetle tüketebilirsiniz. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.